Merhaba arkadaşlar. Sade mercimek çorbası tarifi. Bir su bardağı mercimeğimizi yıkayalım. Ilık tuzlu suda şişene kadar bekletelim. Suyunu süzdürelim. Tenceremize alalım. altı su bardağı sıcak su ekleyelim. Mercimekler dağılana kadar orta ateşte pişirelim. Ben taze nane kullandım. Siz bir çay kaşığı kuru nane ekleyebilirsiniz. Piştikten sonra blenderdan geçirelim. bir çay kaşığı tuz ekleyelim. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Üzerinin sosu için bir tatlı kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber ekleyelim. Yağımızı da karıştırıp yağımızın altını kapatalım. Suyu kıvamı gayet yerinde. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.